Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Kuruluş Osman 116. bölüm ekranlara geldi. Heyecan dolu yeni bölümde, nihayet Osman Gazi ile Komutan Nayman karşı karşıya geldi. Nayman'ın yanında getirdiği Kam yani Şaman, Orhan Bey'e şifa otu verirken, Şeyh Edebali ise Komutan Nayman'a İslam tebliğinde bulundu. Öncelikle belirtelim ki Komutan Nayman, ilerleyen bölümlerde bu tebliğ karşısında vicdani sorgulama içerisine girecek. Tarihi açıdan bakıldığında, bu dönemde Moğolların hükümdarı olan İlhanlı Hanı Gazan Han da İslam'ı seçmiş ve Mahmud Gazan ismini almıştır. Peki, 117. bölümde bizleri neler bekliyor? Komutan Nayman İslam'ı seçecek mi yoksa başka bir plan içerisinde mi? Toprakları kuşatma altında olan Karesi Bey ve Candar Bey ne yapacak? Nayman'ın istediği vergiyi, İsmihan Sultan ve Anadolu Beyleri ödeyecek mi? Osman Gazi'nin yeni hamleleri neler olacak? Olof ve Nayman cephesinde neler yaşanacak? Orhan Gazi nasıl sağlığına kavuşacak? Tüm bu soruların yanıtlarını yayınlayacağımız detaylı analiz videolarımızda birlikte arayalım. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.